Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da ambar modunda yeni mod geldi, herkes biliyor. Arkadaşlar bunda birçok arkadaş e, silahını şey yapamıyor, tek bir silah alabiliyor Scar diye. İşte diğer silahlar nasıl alınacak ben de onu gösteriyorum arkadaşlar. İlk önce şuradan mühimmata gireceğiz. Burada dört tane var. Belki sizde bir tane tek açıktır, iki tane tek açıktır, üç tane tek açıktır, dördü de açıktır. Ama bende üç tane tek açık, üç tane silah tek koyabiliyorsunuz yani. Üçüncüde A U G var gördüğünüz gibi. İkincide D P, birincide Kar doksan sekiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan nasıl seçeceksiniz? Ana silaha giriyor, giriyoruz. Şurada. Bakın böyle kilitli olanları koyamıyorsunuz. Buradan mesela Mesela U M P kuşan deyin, kuşanabiliyorsunuz. Eğer şunları nasıl koyduysanız diyorsanız bakın şurada var. Arkadaşlar buradan böyle kilitli olanları seçemiyorsunuz. Bende sadece bu açık. Şundan şunlar açık. Şundan tek şu açık. Şundan da ikisi açık. Arkadaşlar şimdi hemen bir deneyeyim. Gördüğünüz gibi A U G elimde. T M cephaneyi diyorsunuz. Burada Kar doksan sekiz. Şurada da D P yirmi sekiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, oldu hepsi, hepsi.
Team match, let's go.
Videomuz buraya kadar. Kanalımıza abone olmayı ve bütün videolarımıza like atmayı unutmayın.